Konuşma bunun için miydi?
Evet. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Evet, şimdi videomuz başladı. Evet, Aybüke Hanım ne yapıyor? Aybüke Hanım çiğ köfte yapmaya devam ediyor.
Gıdıdık gıdık gıdık.
Oynamayın Aybüke Hanım. Çiğ köfte yoğurmaya devam ediyor.
Ya bunu oynatmayayım, ben kendim oynayayım.
Evet, çiğ köfteyi yoğurmamız devam ediyor seansımız.
Bakın. Çiğ köfteye bakın.
Evet, görüyoruz.
Gördünüz değil mi? Tabii şuraya döküldü de. Onu da ben yiyeyim bakayım tuzu var mı?
Evet, evet Aybüke Hanım test ediyor.
Var.
Ama hiç yoğurmamışa benziyorsunuz Aybüke Hanım.
Bak nasıl görmemişim bak.
Evet, bakıyoruz.
Hı. Karıştırmaktan yoruldum ya. Anne.
Çiğ köftemize ne koyduk Aybüke Hanım? Sarımsak,
Sarımsak, soğan.
esmer bulgur, limon, isot, tuz, salça.
Ondan sonra isot.
Bunları koyduk ve karıştırdık değil mi Aybüke Hanım?
Bir de marul.
Marul ham madde olarak kullanılıyor.
Bir de nar ekşisi.
Hem de nar ekşisi koymuşuz. Annemiz bize yan yana bakıyor. Bu kafa sallıyor annemiz.
<laughs>
Heh.
Annemi niye göstermiyoruz?
Annemiz gösteremeyecek. Evet. Evet, annemiz ne yapıyor? Küçük annemiz ne yapıyor? Çocuklarına çiğ köfte yapıyor. Çocuğu ve gelinine çiğ köfte yapıyor. Evet arkadaşlar. Aybüke'mizin çiğ köftesi bitti. Şimdi annemiz test edecek.
Anne bir test var. Evet.
Bakayım annemiz test et bakalım olmuş mu?
Güzel mi? Hı?
Tuzsuz olmuş.
Biraz tuzsuz olmuş diyor annemiz.
Evet. Onun yerine bu.
Nasıl olmuş annemiz?
Güzel.
Güzel olmuş diyor annemiz.
Elimde gelse güzel olur.
Evet.
Ha, buna da dedene yap.
Tamam. Nedir?
Evet, devam ediyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Herkesin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. Ramazan bayramı mübarek olsun.
Herkesin tuttuğu oruç kabul olsun.
Tuttuğu oruçlar kabul olsun. Görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Aybüke Hanım diyor abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız üzülürüm biliyorsunuz diyor.
<laughs>
Evet, böyle de ağlarım diyor. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Son kez gösterelim çiğ köftemizi. Evet, görüyoruz.
Ellerimin hali peki?
Evet, ellerimizi gösteriyoruz. Ve kapatıyoruz.